Elif Masal, sen robot mu oldun?
Efendim? Evet.
Ne kadar güzel olmuşsun robot.
Evet.
Kim yaptı bunu sana?
Anne, babam uyuyor.
Baban uyuyor mu? O zaman babanı korkutalım mı? Sen robot ol, babana şaka yapalım biz.
Böyle yapın.
Tamam, hadi gel. Bir uyandıralım babanı, dokunalım. Açıyor mu gözlerini?
Hı?
Ah, dokun bakalım. Ay, kaç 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 kaç.
O neydi ya? O neydi? Allah Allah. Birisi dokundu galiba bana.
Gel. Tekrar korkut. <laughs>
Ya o neydi? Birisi geldi galiba. <laughs> Ay bu ne? Bu ne ya? Aa! Sen ne oldun kızım böyle? Korktum ben senden. Sen robot mu oldun?
Evet.
Nasıl bir robot oldun sen böyle ya? Aa, bak.
Şaka yapalım dedik sana.
Sen bana şaka mı yaptın?
Evet.
Ya annene bir dön bakayım.
Çok güzel olmuş robot kıyafetin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak.
Çok güzel. Ben de giyeyim onu.
Diş.
Bakabilir miyim? Aynı boru
<laughs>
kız ankastre gibi olmuşsun.
Hop, çıkamadın mı Elif Masal? Hop, aldım. Bir bakalım babası, sen ne dene bakalım. <laughs>
Acaba ben giyebileceğim.
Babası sığacak mı acaba? <laughs> Aa, olmuyor.
Giremiyorum. Elif Masal, sıkıştım buraya.
Aa, kolu kaldı babanın içeride.
Beni kurtarın.
Kafası da kaldı.
Kurtar beni. Ah. Oy be, sen nasıl giyiyorsun bunu ya?
Oo.
Bir giy bakayım, göster bana, öğret nasıl giyildiğini. Dur, öbür türlü galiba. Ha böyle mi giyiliyor? Ay kok. Ha böyle giyiliyormuş. Allah Allah. Ben de bunu giyeyim o zaman kafama.
Ama.
İşte oldu mu?
Ben çekereceğim.
Ben de çıkaracağım.
Anne ben şimdi.
Elif Masal, kaldım burada. Kurtar beni. Kurtar beni. Ay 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 ay.
Çıkar.
Allah Allah ya.
Hop. Peki.
Sen neden robot oldun Elif Masal? Canı mı sıkıldı evde?
Evet.
Dışarıya çıkamıyoruz değil mi?
Evet.
Parka da gidemiyoruz.
Evet.
Neyse artık biz onun için evde canımız sıkıldığı için robot yaptık Elif Masal'a. Onunla oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Evet.
Acaba bunu bunu biz nereye atacağız?
Hı. Bilmiyorum, saklayalım.
Belki şimdi
Bilmiyorum, olabilir.
Anne neden buranın tapusu yok?
Kapısını çalmışlar, eyvahlar olsun. O zaman biz arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Anne bak burası mavi, burası mor, burası beyaz, burası da hep mor.
Evet. Evet. O zaman hadi Elif Masal arkadaşlara hoşça kal diyelim. Hoşça kalın.
Hmm. Anne, sonra da bana yumuşayacağım, babam beni tanıyor.
Kanal... Hah. Tamam, aynısını baban da sana yapacak. Anlaştık. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tanımızı almayı, almayı unutmayın. Sıfır buradaki videomda bunları izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Anne Mert abim de böyle.
Mert abin de izleyecek anneciğim.